Alkol sahte ve aşırı sevinç ve acı enerjisini bizde bir nevi içimizde solucan deliği, başka boyutları açarcasına yaratır. Sahte mutluluk, sahte acı veriyor. Çok görmüşsünüzdür. Aşk acısından adam meyhanede vurmuş kendini. Ya da çok mutluluk da çakır keyif olur mesela, aşırı mutlu olur. Ha, çok güzel tabii. Ama aması var. Alkol aldığımızda bilincimiz kararır ve idrak seviyemiz dengesiz bir şekilde sapmalara yönelir. Bu derin dengesizlik içenin elinde değildir. Kalp ve beyin idrakında denge kaybedilir. Aslında olan hücrelerin, özellikle nöron hücrelerinin uzay bölgelerindeki kapalı kodların aşırı genişlemesi ve reseptörlerin alıcı seviyelerinin dengesizleşerek kontrolsüz boyut açılımlarının olması ve yakıcı radyoaktif beslemeye, tesire maruz kalmaktır. Bu arada aşırı alkol ve sigara beyin hücrelerinin özellikle reseptör bölgelerini yok ederek hücre tahribatı yapacağından ve kişi bu sahte dopamin üretimiyle girdiği sahte vortekslerdeki negatif parazitlerin saldırılarına uğrayacağından bu elde ettiği sahte mutluluğu daim kılmak için sürekli sigara ve alkole devam eder. İşte alkolikler. Bırakamıyor adam, mutlu çünkü. Sürekli sigara içiyor. 2 paket sigara içiyor günde. 3 paket içenler var. Aman.